Aşkı, nefreti, kin olan nefretimi anlatayım sana. Ben seni, gözlerini, ben seni sen olarak sevmiştim. Hani çöllere baktığında, yıldızlara baktığında, yıldızlarda saçtan bir gül düşün. O gülü ben sen olarak sevmiştim. Hayallerim demiştim. Kalbimin tek varlığı, tek gerçeği demiştim. Ama sen anlatılmazsın, yaşanırsın demiştim. Ben seni öyle bir şeyle sevdim ki, ta ki çöllerde, ta ki ırmakların denizlerde sevdim oysa. Beni anlat derler usta, beni anlat. Ben oysa, beni anlat, anlattığını yaşat oysa. Ben dedim be usta, ben dedim, nasıl bir kızı sevdim. Ben anlatamadım usta. Akşamlar eve giderdim, yatardım, gözlerimi kapatırdım. Bir açtığımda tıpkı onun hayalleri gözümün önüne gelerek onunla konuşuyordum. Bana dediler, sen nasıl konuşursun onunla? Onu unut. Ondan hayır gelmez. Oysa bana unut diyenleri unuttum ama onu unutamadım usta. Unutamadım. Bir satırlarca yazdım. Kalemi aldım elime. Satırlarca anlattım onu. Bana dediler anlatma. Bana dediler anlatma usta. O kızdan hayır gelmez. Onu seversen acı çekersin. Usta ben hiç kimseyi dinlemedim. Oysa aşk çıktığından belli herkesin kalbini kırar olmuşum. Sevgi çıktığından belli bir kardeşin kalbini kırar olmuşum usta. Akşam eve gittiğimde anam bana güzel yemekler hazırlarken ben anamın bile kalbini kırıyorum be usta. Aşk beni bitirdi usta. Aşk beni benden aldı usta. Aşk beni benden aldı usta. Beni benden aldı. Siz de annelerinizin kıymetini bilin. Siz de sevginin peşinde koşun. Ama sevgi, sevgi bir kişiliktir. Bir sahip çıkarsın, bir de var olana kıymet bilirsin. Anne ise kalp kırılmaz, kalp kırılmaz, kalp kırılmaz.